Hayır, yanlış tarafa gidiyorsun. Gel, malzeme bende kuzum, gel. Ha bak burada neler varmış. Şşt, bak. Gel, gel, ben seni alırım, gel. Gel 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 gel. Tamam, sen de gel, sen de gel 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 gel. Tamam gel. İntihar etmeye yine gerek yoktu, verecektim ama. <laughs> Gel şunlara. Ne? Hıh derken ha, senin yavruların, hemen mesajı ver. Modelden belli oluyor zaten. Dipnot düşmene gerek yok. Ama artık o benim elimde. İşte burada. Lanet olsun bebeğim, bunu senden al. He? Hıh mı? Tamam lan tamam. Böyle böyle benim bacağıma sıçacak, dur.